Çin'le Türkiye arasındaki ilişkiler son söyleyelim ki belki kırk yıldan beri büyük bir hız kazandı.
Çin'den Türkiye'ye yapılan önemli ziyarette dikkat çekici mesajlar verildi. Türkiye-Çin ilişkilerinde stratejik ortaklık gündeme geldi.
Kapsamlı stratejik ortaklık e, seviyesine ilişkilerimizi e, yükseltmek e, istiyoruz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çinli mevkidaşıyla yaptığı heyetler arası görüşmede iki ülke ilişkilerini kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkartmayı hedeflediklerini söyledi.
Çin'le olan işbirliğimiz Türkiye'ye güç kazandıracaktır.
O kadar önemli.
Çin-Türkiye yakınlaşmasının iki taraf için de faydalar getireceği kanaatindeyim. Hem bölge barışına katkı sağlayacaktır, hem kalkınmaya katkı sağlayacaktır.
Peki.
Çavuşoğlu, Çin Devlet Başkanı Şi Jinping'i Türkiye'de ağırlamaktan memnuniyet duyulacağını ifade etti. Verilen mesajları yorumlayan uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Sencer İmer, ilişkileri geliştirmenin her iki ülkeye de büyük fayda sağlayacağını belirtti.
Dolayısıyla Türkiye ile Çin arasında birçok alanda bundan sonra önemli işbirliği bekleyebiliriz. Özellikle Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Türkiye'yi ziyaret etmesi eğer yakın bir tarihte olabilirse çok önemli bir sinyal vermiş olur bütün dünyaya ve e, tabii Türkiye ve Çin'e de. Kuşak bir yol projesi ki Çin'in hem kendi iç kalkınması için çok önemli hem de bölge ülkelerinin kalkınması için fevkalade önemli bir projedir.
Her alanda işbirliğinin genişleyeceğini kaydeden İmer, ekonomik olarak da iyi bir ilişki grafiği izleneceğini belirtti.
Çin'in hem teknolojik olarak hem sermaye olarak Türkiye'deki ekonomik yatırımlara katkıda bulunması devlet, özel sektör, yabancı sermaye çerçevesinde çok çok faydalı olacaktır. Ben umarım ki bu şeyler, yatırımlar da bir an önce gelir. İstihdamı artırır. En önemli problem işsizlik problemini çözer. Hem de dış açığını kapatarak ihracatını, ithalatının üzerine çıkarmak suretiyle böylece dövize bağlı olmayan, enflasyonu artmayan, döviz ikide bir başını alıp gidemediği bir ülke haline gelmiş olur.
İki ülke arasındaki olumlu ilişkiler Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile görüşmesine de yansıdı. Erdoğan'ın Wang'ı kabul ettiği esnada objektiflere yansıyan bu görüntü hafızalarda önemli bir yer tuttu.
Bu hareketin e, katılımcıları önce açık avuç. Açık avuç şu anlama gelir. Benden sana zarar gelmez. Bir, ben göründüğüm gibiyim. İki, ben benim. Bu açık avucu siz karşıya doğru uzattığınızda bu aynı zamanda bir yakınlık ve zihinsel ortaklık çağrısıdır.
Emekli ruh hekimi Profesör Doktor Yıldırım Beyatlı Doğan, Erdoğan ve Wang'ın jest ve mimiklerinde ortak başarının simgelendiğini söyledi.
Karşı da bunu uzatırsa bu paylaşan ortak bir edinim, ortak bir kazanım, ortak bir başarının kutlanması.